Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile yine başladık. Gezelim bakalım. Bu dağların eteğinde neler var, neler yok birlikte bakalım arkadaşlar. Karşıda çok değişik kaya türleri var. Ve hemen yanı başında bir tane büyük kaya ve altında değişik bir giriş var. Hemen yanaşalım. Orayı göstermeye çalışayım bakalım arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Evet, hemen etrafına bakalım. Başka neler görebiliriz? Birlikte gezelim arkadaşlar. Güneş karşıda vuruyor arkadaşlar. Görüntü biraz değişik gelirse kusura bakmayın. <clears throat> Bakın arkadaşlar. Kayanın şekli, şemali biraz değişik arkadaşlar burada. Ve karşımızda bir kaya var. Çok büyük. Ortası ikiye bölünük gibi ve köşesinde de bir tane küçük kasa var. Hem bu büyük kayamıza bakalım ve bu küçük kayayı da göstereyim size. Küçük bir ufak kare bir kasa var etrafında. Böyle bir büyük kaya var ve bu kayanın yanı yöresini göstereyim ve bir de köşesinde bir tane küçük kasa var kare şeklinde hemen. Şurası arkadaşlar bakın. En üst köşesinde çok güzel bir tane küçük kare şeklinde kasa var. Bu kayanın köşesinde. Bakalım biraz daha gezelim neler var. <clears throat> Hemen yanı başında başka bir kaya.
Bunda etrafına bir bakalım neler var. Çok güzel arkadaşlar. Şuralarda da ufak tefek böyle bir küçük kasa gibi yerler var. Ama buralar doğal mı değil mi? Tam bilemedim. Ve gezmeye devam edelim bakalım. Burada çıkış yok. Aşağı doğru inip <clears throat> aşağı doğru dönelim. Çok değişik taş türleri var. Evet. Bakın hemen bu kayamızı bir de uzaktan şöyle bir gösterelim. Çok şahane gözüküyor. Büyük bir oda, sanki büyük bir odanın üstünü kapatmışlar. İkiye bölünmüş gibi kaya. Bakalım bu yan taraflarda başka neler var. Şuradan girebilir miyiz? Gireriz herhalde. Şöyle bir tamam, hemen karşımızda başka işlenmiş bir kaya. Böyle bir kalp şeklinde. Yandan göstermeye çalışalım. Şöyle bakın arkadaşlar. Bir kalp gibi. Çok değişik bir taş. Evet. Yukarıya doğru çıkalım bakalım. Bakın. Evet. Bu hemen büyük bir kaya ve altında da değişik büyük bir taş var. O taşın ortası da kapalı kaya mezar gibi. Hemen gidelim arkadaşlar. Bakalım. Nasıl buraya kadar geldik. Gidelim. Çalılardan geçebilirsek. Evet, geçtik. Şurada kapalı bir taş gibi var. Hemen onu da göstereyim. Öyle geçelim. Evet.
Çok süper yerler ya. Arkadaşlar fırsatınız oldu mu çıkın böyle ileri gezin. Evet. Hemen şu büyük kaya altını görüyorsunuz. Büyük bir bombeli şeklinde bir çıkıntı var. Burası bu kayanın girişi olabilir. Bir kaya mezar ve tabii kaya oda olabilme imkanı var arkadaşlar. Hemen yakında bir daha göz atalım. Hemen önde değişik bir taş var. Ve çok güzel karşımıza duran bir kaya. Arkadaşlar burası tahminime göre girişi. Ve karşıdaki taşları görüyorsunuz. Çok müthiş. O kadar güzel bir duruşu var ki. Şu manzarasını göstereyim böyle. Böyle dağlara çıkıp gezmek, tarihi yerleri incelemek arkadaşlar çok güzel. İnsan açılıyor. Evde otura otura, bilgisayarların başında, televizyonların başında insan kendini de unutuyor. Ama böyle gelip dağı taşı gezdiğiniz zaman insan kendine geliyor. Evet arkadaşlar, hemen şu büyük kayamızda gösterdiğimize göre aşağı doğru inelim bakalım. Hemen karşımda bir kaya daha vardı. Onu da bir göstereyim. Şurada bir kayamız daha var. Onu şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bakın. Çok güzel gözüküyor. Bunda parçası kopmuş. Hemen bakalım. Ve daha değişik kaya türleri var arkadaşlar. Burası sanki kaya mezar cenneti gibi. Her taraf bir değişik. Şurada bir kare taş var. Artık neyin nesiyse bu.
Evet arkadaşlar, bu videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, kanalıma destek olursanız bu gibi videolar devam edecek. Doğayla iç içe gezilerimiz, maceralarımız devam edecek. İzlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.